Selamun aleyküm herkese, ben Artech'in oyunlarından Atakan. Bu sefer farklı bir giriş oldu. Ee, Rocket League'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sezon bir bugün başladı. Daha önce oynadığımız ranked'lar e, pre sezondu, yani sezon öncesi dönemde. E, sezon bir bugün başladı. Herkesi yüz puana çekti. Bronz birdeyiz, lanet olsun da bronz. Ben hak etmiyorum bunu. O yüzden Odina'yla, yani Mustafa'yla ne yapıyoruz? Ligimizi yükseltiyoruz değil mi?
Aynen.
Bir silver'e çıkıyoruz. Azerbaycan bayrağı mı taktın? Oo güzel.
Ya kaybettim Türkiye bayrağını ta aşağılarda ya.
Za. <laughs> Hadi bakalım, güzel.
Dedim yukarıda direkt bunu takayım.
iki versus iki kaybetmeyeceğiz. Her zamanki proluğumuzla oynuyoruz abi.
Aynen.
Oyun sesi çok açık. Tüh, golden sonra kazandı.
Bu sefer ha,
Çok iyi. Kalede adam var ama. İçeride o top. İçi... Aa değil. Değil değil değil. Helal.
az.
Lan. <laughs> What the fuck?
Gidecek oğlum top.
Of çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, benim kaleye vurdu. Girdi mi? Girdi. Neyse dur, şuradan ben ses ayarını yapayım.
Aynen, sen sesi ayarla. Ben topa çıkarım.
Heh, ayarlayabildim sonunda, tamam. Artık hazırız. Hadi yenelim şunları. Abi ilk ranked maçımızı kaybetmeyelim. Let's go. Biraz şansa yemiş olabiliriz o golü ama artık içeride bekle. Atmaya çalışacağım. Olmadı. Unlucky. Çok iyi vurdun. Helal be.
Gol.
Budur. bir bir. Biz bronz değiliz. Biz bronz değiliz.
Aynen. Rakipte Türk var galiba ya da Rus.
Sukabiliya. Aşure.
Yer Z Z Z öyle işin isimleri hep Ruslar ya da Türkler koyuyor.
<gasps> Bizim kaleye fena gidiyordu.
Adamı ittirdin ve kurtardın.
Helal. Güzel pas. Al o yüzde yüzlük nasıl? Çok iyi.
Ah.
İçeride kal. İçeride kal.
Dur, itti beni, köşedeyim ta.
İçeride geldi. Geldi top. İçeride. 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 Ah kaleci.
Oğlum adam beni bir itti, topun önünde gezindim bir saat ya.
Epic save mi? Epic save mi?
Aynen.
Of boş kale. Koş. Koş koş koş. Koş koş. Artech koş. Koş Artech. Koş. Aa direkt.
Ah.
Fuck the system. What the fuck? Koş koş koş.
Gidiyor gidiyor, gole gidiyor.
Ben içerideyim, olmaz. Avuta çık. Oha nereye vurdu lan o adam öyle? Ne yaptığının kendi bile farkında değil iken rakibimiz.
O abi.
Böyle bir yamuk vuruş yok ya.
Aa, bana pas çıkardın ama adamlar önce davrandı. Çabuk kaleye gidiyor, kaleye gidiyor, kaleye gidiyor. No, ben varken asla. Şu yüzde yüzlük nosu almam lazım.
Alma ya, ben onu alıyorum, basıyorum nitroya. Bir sola döndürüyorum, kayıyor.
Abi nosuz. Hiçbir şey ya bu oyun.
Aynen.
Ah be. Odina neredesin?
Buradayım.
Ben biraz defansa çekilsem.
Ya araba gibi
Gol mü? Değil. Koş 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 koş.
değil değil.
Tamam, ben de o top. Ben de ben de ben de ben de ben de. Ama nasıl vuracağım o topa? Adamlar defansta değilken şöyle bir çalım. Şöyle bir çalım daha mı? Bir çalım daha. Gitti. Artech arabayı düzeltemiyorum. Fuck. İçeri. Lan kaleci. What the fuck?
Oğlum yeni güncellemeyle arabanın efekti mi değişti? Bir şey oldu. Araba düz durmuyor bir türlü.
Yo aynı. Efektler aynı.
Ne bileyim, bana garip geldi işte fizik.
İçeri. İçeri geldi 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 geldi. Vurdum. Yes be.
Helal.
İşte bu. Güzel güzel güzel. iki dakika. Son iki dakika. Bunu yapabiliriz. Hadi Odina.
Çok kısır bir maç ya, baksana.
Aynen. O karşısı pro. Semi pro. Aa, fark etmez. Her türlü affetmeyiz. Bir de yirmi pingle oynuyorlar. Tüh, yazıklar olsun size. Kalıbınızdan utanın.
Oh, uçtum bir güzel. Baksana oğlum, seyirci sanki helal be diyor ya. <laughs> Bana böyle geliyor, anlamıyorum ki.
Helal Mustafa, lö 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 falan. <laughs> Vurdum kaleye ve gol.
Girdi.
Yeah, işte budur. üç birin rahatlığı var. Bir buçuk dakikada yemezsek iki gol.
Geçen çıkmayak dedik.
Overtime'a kalmazsa
O videoda değildi değil mi?
<laughs> videodaydı.
Videoda mıydı o? Güzel.
Adamı patlattım şansa. Yanlışlıkla bir rovaşata vurdum.
Çalım şeklinde. Ay
O o o o o o o o.
para.
Absolutely haram. Aha, ıskaladı. Iskaladı. Topu sürdüm. Sürdüm topu. İçeride bekle, içeri geliyor. Geldi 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 geldi. Oo.
Çok yamuk yerde. Hadi bir sektirin.
Oba. Vur. doksan.
Değil ya.
Ah, paralel gitti kaleye. Olmadı.
Top bir yerde böyle havalandı durdu.
<gasps> Gol. Tutamayız bunu, yapacak bir şey yok.
Aynen.
kırk dokuz saniye, yemeyelim bir tane lütfen.
Atarız ya, sıkıntı yok. Çık topa, öndesin.
Çıkacağım, çıkacağım.
Helal.
First touch. Oo, çok havadan geldi top. Helal. Bize ıskalasaydın gol olacaktı büyük ihtimalle. Kaleleri boş. Kaleleri boş. Ama tekrar adam müdahale etti.
Aynen.
otuz saniye. Tek yapmamız gereken oyalamak.
Ah be. Vurma.
<laughs> Kimse, kimse vurmuyor topu.
Oğlum adamlar topa değil bana vuruyor zaten.
İçeriye gelir mi o top? Geldi. Kim bu? Boşta? Odina. Vurdu mu? Oha.
<laughs> Top uçtu kanki, ben bir şey yapmadım.
Yemez, yemeyelim golü lütfen.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi. iki saniye. bir. Ve kazandık.
Kendi kalesine gitti. Tamam.
İşte bu. İlk ranked maçımızı aldık. O rank point.
Tamam.
yüz altı.
Altı verdi lan.
<gasps> Çok az geliyor. Abi.
Altı ne?
What the fuck?
Yüze böl.
altmış maç.
Yok lan altmış değil.
on, on maçta altmışsa on altı maçta yüz mü yaptı? Öyle bir şey.
Aynen on beş maç filan o.
<gasps> Oha. Aa, find new match.
Farklı.
Tamam, öyle diyorum herhalde. Doğrudur.
Aynen.
Maçtan ayrıldın ama sen, olmaz.
Ha aynen, ben maçtan ayrıldım.
Maçtan ayrılmasaydın find new match eklemişler.
Ha oluyor mu o? Ben direkt ayrıldım eskisi gibi ya.
Ee, yeni eklemişler. Abi yüz altı puan diyor. What the fuck?
Aynen oğlum, altı ne ya?
Çok zor lan o zaman çıkmak.
Farklı yenince on filan veriyorsa durmadan atak yapak.
Hmm, çok zor o zaman.
on altı maçta çıkıyor diyor baksana.
Hmm.
Bir de yenilmez.
<laughs> Yenilince kaç gidiyor acaba?
<laughs> dört gidiyorsa dört ya da beş zaten bittik yani.
Aynen. Sıkıntı büyük. Ama eğer rookie'leri verecekse takımımıza sıkıntı yok da vermeyecek büyük ihtimalle.
Yok ya vermez. Aa bir dakika.
Abi çıkar!
<laughs> Atakan.
Çıkar! Çıkar! Aa! What the fuck?
Top, topa sen vurdun şimdi yani orayı izlemek.
Abi ben vurdum da içerideyken çıkarsaydın çok iyi olacaktı ya.
Bak bak attı ya.
Bak şurada vursan o topa, ıskalamasan. Ah be, olmadı. Yenilmeyelim ikinci maçta please.
Yok bize bir golü biz yiyoruz ya çoğunlukla.
Güzel, adam ıskaladı, ıskaladı içeri.
Aa.
Oha!
<laughs>
Havada vurdu adam.
Geliyor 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 geliyor.
Abi.
Abi o neydi?
Havada nasıl vurdu ona ya? Adam veteran ama olabilir yani.
Abi veteran ne ya? İkinci maçtan dur da.
Aynen, çok saçma.
Semi proyuz.
Niye öyle? Biz semi pro'yuz, bize veteran falan veriyor.
Aynen.
Haksızlık.
Adama bak daha nereden nereye uçtu.
Adamlar oyunu çözmüş, kırk saat falan oynayıp bize. Bak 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 bak.
Girmez de döneni vurur.
Baksana.
Hmm. dört yüz altmış.
Yani bayağı haksızlık yani veteranla semi pro.
Aynen.
Arasında nereden baksan on beş yirmi level fark var. on beş yirmi level da bir en azdan on saat yapıyor. Yani haksızlığın danistası. O kötü olmuş eşleştirme sistemi. Vur ona.
Bu adamın araba şeydeki araba mı? D L C'deki araba mı?
Yok. Allah Allah.
Herhalde. Zor ya bu maç.
Bu sefer olmadı. Gol mü? Lütfen olsun. Değil. Harika. Puf.
Abi ya bir atak yakaladık, o da şansa direkt.
Abi ne yapıyorsun?
Abi zıplayamadım ya.
Oho.
Mal gibi.
Abi.
Net kurtarırdı.
Bu da direkt kesin. Çıkardım. Ya ver ya sürüyor.
Aynen.
Çıkardım. Bu ne abi ya? Ne, dokuz mu gitti? What the fuck?
Oha.
Abi bu nasıl eşleştirme sistemi?
Ne yapalım Fatih mi?
Çıkma da find match dedim ben. Ama bu nasıl eşleştirme sistemi?
dokuz götürmek nedir ya?
Karşımıza veteran geliyor bir de. Allah Allah.
Bunlar ne semi pro?
Bakalım bu sefer kazanınca kaç gelecek.
Hani yok, kazanınca altı gelse kaybetmeyeceğiz mi? Ne yapacağız biz ya?
Vallahi çok saçma geldi şu an bana, sinir oldum ya.
Aynen. Öyle bir şeyse ben full season oynar geçerim ya.
Yani normal maç oynarım ben Rocket League'e. Çıkarsın onu. Niye bekledin adamı anlamadım.
Adam beklemedim, düzenleyi bekledim.
Ş- ama şu şapkalı adamın arabası e, galiba D L C'deki araba. Tam bilmiyorum da. İçeri gelir mi o top? Onlar vurursa gelir. Ama çok dışarıya geldi.
Aynen.
Abi adama vuran benim, savrulan yine benim ya.
Aynen, o garip oluyor bazen. Hızla mı alakalı acaba?
Bilmiyorum ki. Duruyorduk da zaten on yirmi kilometre hız vardı.
Belki o D L C arabanın farklı özellikleri vardır.
Olabilir de. Bence öyle bir şey olursa oyun pay to win'e döner yani.
Hmm.
Batırlar oyunu.
Bunu atmamız lazım. Fail yaptım ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, daha sıfır sıfır. Adam A F K kaldı galiba. Geri geldi. Ya
Nasıl yok ya? İki dakika kaldı. Öne geçersek güzel avantaj olur. Hadi.
girdi.
Helal be. bir kırk dört kere düşmezsek güzel olur. Ama çok riskli skor yine bir.
Aynen. Bir de bir sıfır yenince dört puan falan veriyorsa çok rezalet olur ya.
Aa, aynen, bayağı sıkıcı olur yani o iş.
Belki sur verdik diye dokuz gitmiş olabilir de. Sonuçta yani dokuz gitmesi çok kötü bir şey.
Anlıyorum.
Dokunamadım ya.
İçeride o top.
Allah kahretsin ya.
Neyse, adamlar atamayacak gibi ama. En azından bizim seviyemizde yani.
Adamlar atamayacak değil de. Aynen orası var.
Veteran nedir, pro nedir arkadaş?
Ya pro gelsin, proları yeniyoruz da.
Yani hemen hemen yakın çünkü iki üç level var aramızda da. Veteranla şey var yani, on beş yirmi level fark var.
Aynen. kırktır falan tahminimce veteran. Biz devam.
Yok, her onda bir atlıyor level. Onlar otuz yani, otuz küsür.
Oh helal be.
Güzel. İyi bakalım bu maç kaç gelecek.
Çok garip yani. Anlamak öğrenmek lazım.
Aynen abi ya. altı gelip dokuz gitmesi sinir bozucu. Bir de eşleştirme sisteminin saçmalığı açıkçası.
Hmm, dedik. Neyse şansı havalayamazsak herhalde kazanırız.
Tam bir kişi çıkalım o zaman, sen, sen çık.
Ben top buralarda oyalarım ya.
Hı hı. on beş saniye kaldı zaten.
Helal. on saniye.
Gol olur mu?
Olmaz. Olabilir. Olmaz. Olur mu?
Hı hı. Çok yüksek. Düşsün yere de.
Aynen.
Bakalım kaç gelecek. Merakla bekliyorum. Ya bu ne ya?
beş geldi. Çok kötü ya.
What the fuck? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada e, sonlandırıyoruz. Sezon birde Ranked atıyoruz Rocket League'de. E, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım, umarım puan sistemi iyileşir veya eşleştirme. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Facebook ve Twitter gibi yerlerden de paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.